Demir metrajında raporlama. Demir metrajı raporlamaları için yazıcı butonuna basınız. Rapor seçenekleri bölümünde bütün demirlerin raporunu tek tek alabileceğiniz gibi grup seçimi butonu ile tüm demirlerin raporunu da tek seferde alabilirsiniz. Her grubu ayrı sayfalarda veya bütün grupları peş peşe rapor halinde alabilirsiniz. Demir icmallerinizle ilgili raporları ise demir metraj icmali sekmesinden alabilirsiniz. İmzalar butonuna basarak raporlama içerisindeki imza düzenlerinizi ayarlayabilirsiniz. Tüm bu raporları ekranda görebilmek için ön izleme butonuna basabilirsiniz. Raporun ön izlemesini aldıktan sonra yazdır butonu ile kağıda dökebileceğiniz gibi isterseniz de raporu kaydet seçeneği ile JPEG, PDF, Word ya da Excel şablonlarından birine dönüştürebilirsiniz.